Evet, programda canlı yayınlarla ülke gündemlerini aktarmaya devam ediyoruz. Önce Yunanistan'a gideceğiz, sonrasında da e, İsviçre'ye gideceğiz. Yunanistan'dayız. Önce Atina'dayız. Derya Köseoğlu karşımızda. Derya, e, Eurogrup Başkanı Jean-Claude Juncker'in Atina ziyareti önemli ve beraberinde de Avrupa'daki tüm sendikaların Atina'da toplanıyor olması önemli. Bu iki başlığı da bize kısaca anlatır mısın?
Jean-Claude Juncker özellikle bu hafta içi Atina'ya gelecek ve bu önemli Atina için, çünkü çok uzun zamandır Atina Juncker'in açıklamalarını uzaktan dinliyordu. Fakat Juncker ilk kez Atina'da olacak ve Atina'da hem temaslarda bulunacak siyasi liderlerle hem de bir konferansta konuşma yapacak. Bu konuşmada e, oldukça önemli, neler söyleyeceğini e, merakla bekliyor tüm Atina. Gündem buna çevrilmiş durumda. Ayrıca Başbakan Samaras'ta, Cumhurbaşkanı Papulias'ta, Meclis Başkanı Meimarakis'le ve bunun da yanı sıra sanayici ve iş adamlarıyla görüşecek. Sanayici ve iş adamlarının e, taleplerini dinleyecek. Onlarla yapacağı bu görüşmenin sonucunda bugüne kadar Troika ile yapılan e, anlaşmaların ne e, ölçüde e, memnun ettiğini iş adamlarını ve yatırımcılarını gör, e, görecek ve bu e, çerçevede yeni e, atılımlar, yeni inisiyatiflerin de alınması bekleniyor. Bu yüzden Juncker'in ziyareti oldukça önemli. Bunun dışında geçtiğimiz günlerde yine Cuma günü e, sendikalar ve çeşitli e, sivil toplum kuruluşları Atina'daydı. Alternatif çözüm aradılar. E, kriz için, ekonomik krizden çıkmak için. E, akabinde de zaten hafta sonu bir eylem yapıldı. E, yine Troika'nın ve e, Avrupa'nın kemer sıkma politikalarını protesto etmek için.
Evet, teşekkür edelim bize Atina'dan aktardıkları için Derya Köseoğlu'na. Juncker'in ziyareti önemli, elbette takip edeceğiz. Acaba o görüşmelerden hangi sonuçlar çıkacak? Ee, hem Yunanistan'da yaşanan kriz hem de Avrupa'da yaşanan kriz e, aşırı e, sağcı partileri tekrar gündeme getirdi dedik ve ırkçılık artıyor. Programlarımızda hep aktardık. Şimdi e, İsviçre'de bu konuyla ilgili önemli bir yasa gündeme geldi. Bir referandum yapıldı ki İsviçre göçmenlerin Avrupa'da en çok yaşamak istediği ülkelerden biri. Şimdi bunun detaylarını öğreneceğiz. Selma Stropel karşımızda. Selma, o referandumda hem ne soruldu halka, kısaca onu bize anlatmanı isteyelim, hem de sonuçları üzerine şimdiden neler söylenebilir?
Buket, dün İsviçre için önemli bir gündü. Çünkü İsviçre dün sığınmacı politikasını oyladı. Geçen sene sığınmacı yasası büyük bir revizyona tabi tutuldu ve bu revizyonda şu maddeler yeni olarak yasaya eklendi. Birincisi, artık İsviçre toprağına basmadan sığınma başvuruları kabul edilmeyecekti. Bu şu anda yürürlüğe girdi yalnız bütün bu maddeler geçen seneden itibaren. Ee, sonra ikinci değişiklik, büyükelçiliklerden yani veya konsolosluklardan başvuru kabul edilmiyor. İkinci büyük değişiklik, önemli büyük değişiklik, asker kaçakları veya işte askerlik yapmak istemeyen ülkelerinde insanlar eskiden otomatik sığınmacı statüsüne kavuşuyorlardı İsviçre'de. Bu yasa değişikliğiyle Belli ülkeler dışında, Eritre gibi belli ülkeler dışındaki bütün bu asker kaçaklarına bu yol kapandı. Yani askerlik yapmak istemeyenler artık direkt sığınmacı olmuyorlar. Hatta sığınma başvuruları direkt reddediliyor. E, sadece tek istisna ülkelerinde ölüm tehlikesiyle karşı karşıyaysalar e, işte bu kabul edilebiliyor. Üçüncü büyük değişiklik, artık sığınmacılar e, halka karışamıyorlar. E, özel barınaklarda sığınma prosesleri bitene kadar, sığınma işlemleri bitene kadar buralarda tutuluyorlar. E, işte bütün bu değişiklikler e, sol partiler ve sendikalarda çok gayri insani bulundu. Ve e, elli bin oy toplayarak, pardon elli bin imza toplayarak referanduma gidildi. Dün bir referandum sonuçlandı. Aslına bakarsanız e, son derece sürpriz bir sonuçla sonuçlandı. Yüzde seksene yakın e, İsviçreli, oy veren İsviçreli, evet bu yasa çok güzel, bu yasa devam etsin dediler.
Evet.
Şimdi ne olacak derseniz, bu tabii büyük bir cesaret verdi bu e, aşırı sağcı ve ırkçı partilere. E, şimdi en, en büyük e, aşırı sağcı parti İsviçre Halk Partisi. E, evet dinliyorum.
Evet Selma, teşekkür ederiz bize aktardıkların için. sekiz ayrı ülkeden canlı yayınlarla dünya gündemini aktarırken aslında kısa kısa almak durumundayız. Ee, şöyle diyelim, referandum sonuçları galiba şaşırtıcı olacak ve e, maalesef ki göçmenler açısından da çok iyi olmayacak galiba. Teşekkür edelim tekrar bize aktardıkların için. T R T Dünya Gündemi devam ediyor. Evet, şimdi canlı yayında Pakistan'a uzanıyoruz. Karşımızda T R T Türk temsilcisi Levent Öztürk var. Levent, yeni güne başlarken yeni saldırı e, ve bombalı saldırı haberleri var. E, hem Afganistan'dan hem Pakistan'dan bildiğim kadarıyla. Hemen sana soralım, nasıl başladı yeni güne e, Afganistan ve Pakistan?
Evet, önce İstanbul, Pakistan'dan başlayalım istersen. Afganistan-Pakistan sınırında e, Peşaver'den sonra Torham sınırının Afganistan sınırı yolunda NATO konvoylarına yönelik bir saldırı gerçekleştirildi ve bu saldırıda sabaha karşı üç kişi yaşamını yitirdi ve çok sayıda araç da tahrip edildi. Ee, uzun zamandır NATO konvoylarına yönelik bir saldırı gerçekleşmiyordu bu bölgede. Bu anlamda oldukça önemli bir gelişme bu. Zira özellikle geri çekilme sürecinde iki bin on dörtte bu yol, lojistik yol kullanılacak. O yüzden de bölgenin kontrolü son derece önemli. O yüzden de bu saldırı ardından e, bölgedeki Taliban aktivitelerinin ve NATO yolunun e, benzer tehditler altında tutulması, e, olmasının yaratacağı e, tehdite karşı yeni operasyonlar da gündemde olabilir. Bu arada şunu da söyleyelim. Tira Vadisi'ndeki çatışmalar ardından Pakistan ordusu e, geniş çaplı bir operasyon başlatmıştı ve birçok bölgeyi kontrol altına almıştı. Ancak bu saldırı gösteriyor ki özellikle Torham sınır kapısına doğru e, uzanan yolda e, Taliban e, benzer saldırılarını sürdürme e, yet-, e, kapasitesine sahip. Bu da tabii ki özellikle NATO konvoylarının gelecekteki güvenliği açısından önemli bir tehdit oluşturuyor.
Öte yandan Kabil'den de yine aynı saatlerde bu kez Kabil Havaalanı'na hedef alan bir saldırı haberi geldi ve saatlerce süren çatışma sonucunda yedi militan ölü olarak ele geçirildi. Saldırı e, Kabil Havaalanı'nın kuzeyinde boş bir binanın e, bulunduğu noktadan havaalanına yönelik roket atarlarla gerçekleştirilen e, militanların saldırısı e, var, e, ile e, oluştu ve çok sayıda patlama meydana geldi. Özellikle e, Kabil Askeri Havaalanı'nın İSAF kontrolündeki askeri kontrol bölgelerinde ve hangarlarının olduğu noktada kısa sürede bölgeye müdahale eden Afgan güçleri saatlerce çatışma ardından yedi militanı ölü olarak geçirdi, ele geçirdi. Sivil kayıp yok. E, saldırı sadece bölgedeki havaalanının çevresindeki bazı noktalara e, hasar verdi. Bunun dışında az evvel de aktardığım gibi yedi militanın öldürülmesiyle operasyon sona erdi. Şu anda durum sakin görünüyor Kabil'de.
Evet, Levent Öztürk'e teşekkür edelim aktardıkları için. Hem Pakistan hem de Afganistan yeni güne nasıl başlamış oldu bunu özetledi. Devam ediyoruz şimdi önemli bir haberle. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Amerika Birleşik Devletleri'ne tarihi bir ziyaret gerçekleştirdi. Mart ayında görevine başlayan Jinping'in Obama ile görüşmesinde öne çıkan konular arasında nükleer rekabet, Kore Yarımadası'ndaki gerilim ve siber casusluk iddiaları vardı.
Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile görüşmek üzere Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Mart ayında göreve başlayan Çin lideri iki günlük ziyarette Amerikan Başkanı ile ilk defa bir araya gelmiş oldu. Kaliforniya'daki Sunnylands malikanesinde gayri resmi bir ortamda yapılan görüşmelerde öncelikli olarak siber casusluk iddiaları, Kuzey Kore'nin nükleer denemeleri, Asya'da güvenlik sorunları ve ticari düzenlemeler gibi konular ele alındı. Görüşme sonrasında yapılan açıklamalar, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti arasında gerçekleşen iki günlük zirvede tarafları memnun eden adımların atıldığını gösterdi. Amerikan Başkanı Barack Obama'nın Çinli mevkidaşı Xi Jinping'den talep ettiği siber saldırılara karşı ortak mücadele teklifi Pekin yönetimi tarafından olumlu karşılandı. Beyaz Saray'dan konuyla ilgili olarak yapılan açıklamada siber güvenlik konusunda Çin tarafı meselenin önemine vurgu yaparak her türlü siber saldırı ve bilgisayar korsanlığının karşısında olduğunu belirtmiştir. Kendisi de siber saldırılara maruz kalan Çin, siber güvenliğin sağlam bir destekçisidir denildi. Washington yönetimi ayrıca görüşmelerde Kuzey Kore'nin nükleer programı ile ilgili mesafe alındığını belirtti. Devlet Başkanı Xi Jinping, Başkan Obama ile her iki tarafı ilgilendiren önemli stratejik sorunlar üzerinde görüş alışverişinde bulunarak karşılıklı anlayışı güçlendirmeyi, her alanı kapsayan işbirliğini hızlandırmayı beklediğini söyledi. Xi Jinping, tarafların ortak çabalarıyla görüşmenin önemli sonuçlar kaydederek bundan sonraki ikili ilişkilere canlılık katacağına inandığını ifade etti.
Kore Yarımadası'ndaki gerilim, Afganistan'da dün meydana gelen saldırı ve Çin'de otobüs yangını sırada Asya kıtasından gelen haberler var.
Kore Yarımadası'nın düşman kardeşleri iki yıl aranın ardından yaptıkları ilk resmi görüşmede altı yıl sonra ilk kez bakanlar düzeyinde toplantı yapılması konusunda anlaştı. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin'in, Kuzey Kore'nin nükleer programını durdurma konusunda anlaşmalarının ardından Yarımada'da ilginç bir görüşme yapıldı. Resmi olarak iki yıldır görüşmeyen Kuzey ve Güney Kore heyetleri bin dokuz yüz elli üçte savaşı sonlandıran anlaşmanın imzalandığı sınır kenti Panmunjom'da bir araya geldi. İki heyet, gelecek çarşamba bakanlar düzeyinde toplantı yapılmasına ve ele alınacak temel konulara ilişkin karar aldı. Yapılacak toplantıda Kaesong Ortak Sanayi Alanı'nın yeniden açılmasına ve savaşta parçalanan ailelerin durumlarına odaklanılacağı tahmin ediliyor. Kuzey Kore'nin üçüncü nükleer testi ve Birleşmiş Milletler'den çıkan yaptırım kararlarıyla gerilen Yarımada'da geçen aylarda savaşın eşiğine gelinmişti. Kuzey Kore, Amerika ve Güney Kore'nin tatbikatına sınırlara füze ve askeri birlik sevk ederek cevap vermişti. Afganistan'ın doğusundaki Paktika vilayetinde Afgan askeri üniformalı bir kişinin NATO askerlerine ateş açması sonucu ikisi asker, üç kişi hayatını kaybetti. Farah kentinde de bir Afgan çocuğun NATO konvoyuna el bombası atması sonucu bir İtalyan barış gücü askeri öldü, üç asker de yaralandı. Son saldırılarla birlikte Afganistan'da hayatını kaybeden barış gücü askerlerinin sayısı on altıya ulaştı. Ülkede NATO güçlerine karşı Afgan askerleri tarafından yapılan saldırıların artması da NATO yetkililerini endişelendiriyor. Geçen yıl Afgan güvenlik güçleriyle NATO arasında yapılması planlanan bir operasyon artan saldırı olayları nedeniyle iptal edilmişti. Çin'in Xiamen şehrinde metrobüste çıkan yangında kırk yedi kişi hayatını kaybetti. Görgü tanıkları otobüsün alev almasının ardından yangının hızla otobüsü kapladığını söyledi. doksan beş kişilik otobüste yangın esnasında doksan kişinin bulunduğu, bunlardan on beşinin ise üniversite sınavına girecek öğrenciler olduğu kaydedildi. Bu öğrencilerden yedisinin hastanede tedavi gördüğü açıklandı. Fujian eyaletinde meydana gelen olayda metrobüsü yakan kişinin yangında öldüğü açıklandı. Çin Devlet Televizyonu, otobüsü yakan kişinin elli dokuz yaşındaki Chen Shuzong olduğu ve Chen'in otobüsü yaktıktan sonra otobüsteki yangında diğerleriyle birlikte can verdiğini açıkladı.
Tunus bugünkü son canlı yayın noktamız olacak ve karşımızda da T R T Türk temsilcisi Gözde Şeker var. Gözde, soralım sana, hafta sonu nasıl geçti Tunus'ta ve yeni haftadan beklentiler ne yönde?
Buket, geride bıraktığımız hafta sonunda polis Ensar al-Şeria lideri Ebu İyad'ın Tunus'taki başkentteki evine bir baskın düzenledi. Ancak Ebu İyad burada bulunamadı. E, hatırlatmak gerekirse Ensar al-Şeria lideri Ebu İyad aralarında iki bin on ikide gerçekleşen E, Amerikan Büyükelçiliği saldırısı da bulunmak üzere pek çok konuyla ilgili suçlanıyor ve aranıyor ancak hala da firarda. Selefilerle ilgili bir başka konu var yine Tunus'un gündeminde. Zira Tunuslu imamlar Ramazan ayının ilk gününden itibaren açlık grevine başlayacaklarını duyurdular. Yaklaşık iki yüz imamın açlık grevine gitmesi bekleniyor. Onları bu noktaya getiren konuyu e, kısaca aktaralım. Normalde Tunus'ta cami imamları e, Dini İlişkiler Bakanlığı tarafından atanıyor. Ancak e, devrimden sonra Selefiler tarafından bazı camilerdeki imamlar görevlerinden alındılar ve buralara Selefi imamlar yerleştirildi. Ve bu imamlar da demokrasinin Allah'ın emirlerine aykırı olduğunu savunuyor ve bu yönde propaganda yapıyordu. Uzun süredir bu tartışılan bir konuydu. Bakanlık karşı harekete geçti ve bin camiyi geri aldı ve bugün sadece yetmiş altı caminin Selefi kontrolünde olduğunu açıkladı ama Dini Liderler Birliği'ne göre bu rakam yetmiş altı değil yüz yetmiş sekiz. İşte bu yüzden imamlar Selefilerle Dini İlişkiler Bakanlığı arasındaki güç savaşı arasında kalmaktan ve bu güç savaşı arasında kalırken de haklarının savunulmamasından şikayetçi. Bu yüzden de Ramazan ayının ilk günü itibariyle Tunuslu imamlar e, açlık grevine gideceklerini duyurdular Buket.
Evet, Gözde Şeker'e teşekkür edelim bize Tunus'tan aktardıkları için ve işte Tunus'ta son canlı yayın noktamızdı. Böylece artık programı noktalıyoruz. Ancak Türkiye saatiyle on sekizde yeniden karşınızda olacağız ve bu kez İran seçimlerini konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.